İlerleyin ve okuyun gelişin. Atom çağında yan gelip yatmayın. Nimeti külfeti adil bölüşün. Hile yapıp da süte su katmayın. Bu meselenin daha bakın ardı var. İlgilenen toplumu var, ferdi var. Kim bilir kim içinde ne derdi var. Mazlumlara, yoksullara çatmayın. Kimisi düşünür, kimisi söyler. Kan ağlıyor bakın şehirler köyler. Ne olur etmeyin ağalar beyler. Hak aşkına bize çalım satmayın. Neler oldu neler olamazken bak. Millet soğan biber alamazken bak. Alıp pişirmeye bulamazken bak. Sizler de kaymağı balı tatmayın. Alparslan der soldurdular yaprağı. Mahvettiler hem ovayı hem dağı. Kolay alınmadı vatan toprağı. Yabancıya asla toprak satmayın.